Selamünaleyküm Abdüselam kardeşim. Çok geçmiş olsun.
Aleykümselam abi.
Hiçbir şeye canını sıkma.
on beş Temmuz gecesi İstanbul borsasının önünde büyük bir kahramanlık gösteren Abdüssamet Akkaya'ya Barcelona'dan mesaj ve destek geldi.
Yine düşsem yine çıkarım vatan için.
Bu sözlerle Türkiye'nin gündemine oturdu. Darbe ihanetine karşı hiç düşünmeden siper etti kendini. Kalleş kurşunlardan biri ayağına isabet etmesine rağmen acısını öteleyip direnmeye devam etti.
Ben acısını hissetmedim çünkü. Sadece zonkluyordu ayağı. Sürekli ileri gittik. Hiç geri dönmedik.
Cesur yürek Abdüssamet, A T V A Haber mikrofonuna hayallerinden bahsederken iyi bir futbolcu olmak istediğini ve Arda Turan hayranlığını dile getirmişti.
Futbolculuk hayalin de bitti herhalde.
Futbolculuk benim hala hayallerim devam ediyor yani inşallah ayağım düzelince devam edeceğim.
Baba oğlun bu çağrısına dünyaca ünlü yıldız futbolcu da sessiz kalmadı. İşte Abdüssamet'in uzun süre sonra yüzünü güldüren o anlar.
Abdüssamet o gece kör kurşunun hedefi olmasaydı belki de çok sevdiği mahallesinde arkadaşlarıyla şu anda top oynuyor olacaktı. Belki de ileride gönül verdiği renkleriyle Galatasaray'da ünlü bir futbolcu olacaktı. İşte Abdüssamet'in haberi yayınlanır yayınlanmaz Arda Turan da bu habere sessiz kalmadı ve Abdüssamet'e bir mesaj gönderdi. İşte biz de şimdi o mesajı vermek üzere Abdüssamet'in evine geldik ve kapısını çalıyoruz. Evet, şimdi Abdüssamet'in evine geldik. O çok sevdiği Arda Turan abisinden mesajı kendisine vereceğiz. Zilini çalalım hemen. Müsait miydiniz? Merhaba. Abdüssamet, yine biz geldik. Nasılsın Abdüssamet?
İyiyim.
Senin dün bir hayalin vardı.
Evet.
Neydi o hayalin?
Arda abimle görüşmek istiyordum. Birlikte top oynamak istiyordum.
Sana bir mesaj göndermek istedi.
Nedir?
Bir video çekti senin için. Ne düşünüyorsun?
Çok mutlu oldum ya.
Çok geçmiş olsun. Hiçbir şeye canını sıkma. Allah'ın dediği olur. Bize dua et. Çok öpüyorum gözlerinden. Kendine dikkat et.
Allah yolunu açık etsin abi. Sağ ol. İnşallah.
İnşallah dua edeceğiz. Sen de bize, bize dua et.
İnşallah birlikte beraber bir yerde yollarını şaşırtı birlikte beraber top oynarız.
Abdüssamet kendisini unutmayan ve özel bir video çekerek moral veren Arda abisine selam gönderdi.
Hiçbir şeye canını sıkma. Allah'ın dediği olur. Selamünaleyküm Abdüselam kardeşim. Çok geçmiş olsun. Hiçbir şeye canını...
Abdüssamet'in ayağı iyileştikten sonra ilk iş ne?
Top oynarız yani, ne yapacağız burada?
Çok öpüyorum gözlerinden. Kendine dikkat et.